Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Aşk ve Yalanlar. Barış ve Gülüm arasında gerçekte neler yaşandı, neler yaşandı? Türk eğlence dünyasının kalbine bomba gibi düşen bir olay. Ünlü sanatçı Barış Baktaş, yaptığı açıklamayla evliliğini bitirdiğini duyurdu. Hem taraftarlarını hem de yakın çevresini şaşırttı. Ama bu boşanma sadece bir boşanma değil. Ayrılık hikayesi, bu, aşkın, aldatmanın, hayal kırıklığının ve içsel mücadelelerin bir yansımasıydı. Hamilelik konusunda ise sessizlik yerini tekrarlanan sorulara bıraktı. Peki gerçekte ne oldu? Kim haklıydı? Ve en önemlisi, bebeğin babası kimdi? Sessizliğin ardından fırtına. Barış Baktaş sessizliğini bozdu. TV8'in özel magazin kanalına verdiği duygusal röportaj. "Bu kararı bir gecede almadım," dedi, sesi titriyordu ama gözleri kararlılıkla parlıyordu. "Uykusuz geceler geçirdim. Kendimle savaştım. Ama şimdi buradayım ve açıkça konuşuyorum, Gülümle boşandık." Bu sözler tüm Türkiye'de yankılandı. Çünkü sadece 5 gün önce Gülüm'ün hamile olduğu haberi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Tebrik mesajlarıyla dolup taştı. Herkes mutlu bir aile hikayesi beklerken perde arkasında bambaşka bir senaryo yazılıyordu. Hamilelik. Sürpriz mi, şok mu? En önemli an. Röportaj, sunucunun doğrudan, "Bu sizin bebeğiniz Barış Bey mi?" diye sormasıyla gerçekleşti. Barış, uzun bir aradan sonra sadece şu cümleyi söyledi. "Bunun hakkında konuşamam. En azından henüz değil." O an her şey değişti. Bir soru ortaya çıktı. Halkın zihninde, Gülüm sadık olamaz mı? Dolaylı cevabı. Bu şüphenin kıvılcımını Barış yaktı. Derginin yayın programı birdenbire hareketlendi. Aldatma suçlamaları, sosyal medya analizleri, yeniden yorumlamalar. Eski fotoğraflar. Herkesin dilinde aynı sorular vardı. Bu çocuk gerçekten Barış'e mi ait? Yoksa başka bir sırrın sessiz tanığı mı? Gebeliğin son çare olduğu varsayılıyor. Bu ayrılığın yaşanmamasını umuyoruz.
Ancak Barış'ın tavrı netti. Çocuk yalanlarla dolu bir ortamda büyümemeli. Eğer size sevgi dolu bir ortam sağlayamazsam, saygı ve güven, sadece sorumluluk duygusuyla bu evliliği sürdüremem. Gizli destekçiler, açık mesajlar. Barış'ın açıklamalarının ardından sosyal ağlar fiilen ikiye bölündü. Bazı insanlar bunu desteklerken, diğerleri ise Gülüm'ün sessizliğini anlamaya çalıştılar. Ancak en çok konuşulan destek şu şekilde geldi. Barış'ın sık sık birlikte sahneye çıktığı oyuncu Yağmur Yüksel. Yağmur paylaştı. Instagram'daki şu hikaye, bazen gerçekler acıtır ama sizi özgürleştirir. Ben her zaman seninleyim. İşte cevap bu sözlerdir. Barış ile Yağmur arasında bir şeyler mi oluyor sorusunun dedikoduları yeniden canlandırdı. Çift olmasına rağmen bu iddiaları defalarca yalanlasa da, mevcut kriz söylentilerin yeniden canlanmasına neden oldu. Gülüm nerede? Sessizlik bir cevap mıdır? Gülüm, röportajın yayınlanmasının hemen ardından sosyal medya hesaplarını kapattı. Yakın